Evet, şimdi Aktaş Holding'e gideceğiz. İkinci konumuz bugün piyasa hattında Aktaş Holding İcra Kurulu Başkanı İskender Ulusay. İskender Bey, hoş geldiniz yayına.
Merhaba, hoş bulduk Gizem Hanım.
Çok teşekkürler katıldığınız için. Şimdi programın ilk bölümünde tabii Covid'den en olumsuz etkilenen sektörlerden bir havacılıkta biraz Tahsin Sani Şener'le o tarafı konuştuk. Yani çok zor bir dönem, öngörü yapmanın da güçleştiği bir dönem ama biraz bahseder misiniz? Siz de Aktaş Holding olarak birçok sektörde varsınız. Özellikle otomotiv sektöründe birazdan soracağım ama nasıl geçiyor bu 2-3 aylık dönem?
Şimdi özellikle yani 2-3 ayın bize başlangıçta nasıl etkileri oldu, nasıl tecrübe etmeye başladık, kısaca hemen onu bilgilendireyim. Malum bizim grubumuzun Çin'de bir şirketi var. Oradaki şirketimizde biz Ocak sonunda salgının tedbirlerini ilk önce hissetmeye başladık. Orada mevzuat, çalışma düzeneği vesaire hepsi değişmeye başladı. Akabinde tedbirler ağırlaştırılınca orada sene sonu olması sebebiyle fabrikamızın zaten tatil edilmesi gündemdeydi. Şubat'ta ve Mart'ta oradaki üretimimizi durdurarak tedbirlere de ayak uydurduk. Tabii işin talep yönündeki dalgalanma Mart ayı içerisinde başta Avrupa, Orta Doğu, takiben de yurt içinde hem aftermarket'te hem de OEM müşterilerimizde talep azalması yönünde net belirdi. Burada %50-55 aralığında bu söylediğim pazarlarda talep azalmasını ve akabinde de özellikle ana sanayi imalatlarında duruşları görmeye başladık. Bunun yanı sıra bizim önemli pazarlarımızdan Amerika'da küçük de olsa bir etkilenme oldu. Onun haricinde oradaki talepte ve faaliyetlerimizde neredeyse hiç kayıp olmadan bu dönemi atlattık. Bu işin sevindirici boyutu. İçinden geçtiğimiz dönemde Nisan'da özellikle Uzak Doğu'da alınan tedbirler ve rakamların iyileşmesiyle Çin fabrikamız normal faaliyetlerine kademe kademe başladı ve sevindirici olan şu ki şu anda tamamıyla hiçbir şey olmamışçasına Çin'deki bütün aktivitelerimiz hem ticari hem de üretim manasında devam ediyor. Bu işin sevindirici boyutu. Otomotivdeki bu etkileşimin diğer sektörlerimize çok kısa değinmek gerekirse yapı sektöründe maalesef çok ağır bir frenleme gördük. Burada özellikle yurt içindeki taleplerde çok net bir durma noktası var ve devam ediyor. Endüstriyel sektörde aynı şekilde bir sert yavaşlama olmadı ama orada da otomotivdeki gibi talep neredeyse %50 oranında yavaşladı. Burada bizim hani aldığımız tedbirler tabii ki Mevzuat gereklilikleri kapsamında konsolidede baktığımızda %35 civarı bir iş daralması gördüğümüz için aynı oranda kısa çalışma ödeneği kapsamında fabrikalarımızda kapasiteyi düşürdük. Daha düşük kapasitede çalışmaya devam ediyoruz ama sevindirici olan o ki hiçbir fabrikamızda üretimi durdurmadık. Çin'de de çok kısa bir duruş yaşadık sene sonu tatiliyle birlikte.
Peki burada bu kademeli normalleşme, Türkiye için yavaş yavaş işte AVM'lerin açılması, tekrar işte uçuşların başlaması gibi gibi birçok aslında beklenti var. Dünyada da bu lockdownlar yumuşatılacak deniliyor. Şimdi sizin baz senaryonuz nedir? İkinci yarıya kalmazsa ya da ikinci yarıda daha yumuşak olursa 2020 için ciro hedeflerinizi tutturabilecek misiniz yoksa aşağı revize etmeyi düşünüyor musunuz İskender Bey?
Doğrusu biz bu sene döviz bazında yaklaşık %20 civarı bir büyüme öngörmüştük global konsolide bütçemizde. Bu ikinci çeyrekteki etkilenimden yola çıkarak bütçemizi revize ettik. Yönetim kurulumuzla birlikte bu revize bütçe üzerinde mutabakat sağladık. Operasyonlarımızın bir manada daralması gerektiği konusunda ihtiyaç söz konusu. Böyle baktığımızda da 2019'u tekrarlayacak bir iş hacminde revize bütçe hayatımıza girdi. Şu anda senenin geri kalan 8 ayında faaliyetlerimizde 2019'u tekrarlamak suretiyle en azından iş hacmimizi ve rakamlarımızı geri götürmeden biraz daha muhafazakar bir plan yaptık kendimize.
Anladım. Döviz bazında %20 büyümeden yataya çektiniz.
Çünkü
Yani 2019'da aynı seviyede kapatmayı düşünüyorsunuz.
evet, doğru. Ama tabii ki dövizin artışını telafi edecek rakamlarla kapatmayı öngörüyoruz. Malum döviz artışının etkisi biz ihracatçı otomotiv tedarik sanayine bir manada artı değerler yaratırken bir manada da bir takım riskler yaratıyor. Siz de defaten programlarda konuştuğumuz gibi dikkatli kur yönetimi, işte doğal hedge mekanizmalarının kullanılması gibi faaliyetlerimizi aktif bir şekilde tekrar kullanıyoruz. Bunları çok özenli bir şekilde operasyonlarımızda önceliklendirdik.
Peki burada isterseniz biraz aslında değindiniz ama programın başında da konuştuk. Bu kur etkisi reel sektör için ne ifade ediyor? Burada hem borçluluk tarafı var işin, döviz borçluluğu anlamında bilançoyu zora sokacak mı? Hem de tabii döviz geliri olan şirketler için bu riski yönetmek daha kolay olacak. Neler söylersiniz buna ilişkin?
Tabii şimdi dövizin artışının iki boyutta etkisi var. Biri gelir ayağında, az önce söylediğim gibi ihracat yaptığımız noktalarda bu bize artı değer yaratacak. Ama bir yandan da bilançolarımızda yer alan döviz borçlarımız, döviz kredilerimiz, döviz ticari yükümlülüklerimiz var. Bunlar da işin eksi tarafında, negatif tarafında yaratıyor. Bunu dikkatli yönetmemiz, Özellikle kamu bankalarıyla birlikte çalıştığımız refinansman, vadelendirme çalışmalarında senaryolarımızı uzun vadeye yayacak, dövizden TL'ye doğru yükümlülüklerimizi çevirecek şekilde modellemeler çalışıyoruz. Burada riski hem uzun vadeye yayıyoruz ama bir yandan da kur riskini mümkün mertebe azaltarak bu senaryoyu oluşturmamız gerekiyor. Dolayısıyla hem operasyonlarda yeni döneme adapte olmamız gerekiyor hem de bu yeni finansman modellerini hayatımıza geçirmek ihtiyacı doğuyor. Bu noktada özellikle kamu bankalarına ciddi yoğun çalışmalarımız sürüyor. O manada kamu bankalarının desteklerini en üst seviyede kullanmak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Bazı noktalarda karşılık buluyor. Burada hani olumlu manada bunu söylemem gerekiyor. Kamu bankalarının gayretleri, kabiliyetleri ve bütçeleri, yükümlülüklerimize destek verecek noktada kullanılıyor. Aynı şekilde özel bankalarla da
Borç yapılandırmadan yana bir tercihiniz oldu mu? Yani mevcut borçların yapılandırılmasına ilişkin Aktaş Holding olarak.
normalde zaten planladığımız şekilde bir yapılandırma öngördük. Yani yeniden yapılandırma başvurusu gibi bir sürece dahil olmadık. Ama açık bir şekilde, şeffaf bir şekilde faaliyetlerimizin kısa döneme giren yükümlülüklerini uzun vadeye yaymak için mevcut banka ve kreditörlerimizle çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Burada özel bankalarla da çalışmalarımız var. Yani piyasada özel bankalar yokmuşçasına bir algı oluşturulmuş vaziyette. Ben bunu çok doğru bulmuyorum. Özel bankalarla çok detaylı çalışmalar yapıyoruz. Umuyorum ki Mayıs ayı sonlarında, Haziran ayı başında özel bankaların da piyasaya, özellikle biz sanayicilere nakit kaynağı yaratma konusunda istekleri ve gayretleri sonuç bulacak. Burada çünkü ihtiyaç olan salgın sebebiyle bizim tahsilat ayağında zorlanabileceğimiz dönemlerde operasyonlarımızı sürdürebilmek için bu yeni kaynakların mutlaka sanayiciye kullandırılması. Aksi halde ihracatımızı arttırma yönünde bayrak sektör olan otomotiv tedarik sanayi bu rolünü sürdüremez. Ama bu manada çok yeni bir gelişmeyi hani sizle paylaşmamda fayda var. Dün Sanayi Bakanımızın TAYSAD koordinasyonunda yaptığı bir video konferansta kendisiyle bu konuları değerlendirme fırsatı bulduk. Her zamanki yapıcı yaklaşımıyla bakanımız bizlerin önerilerini, alınması gereken tedbirlere dair görüşlerini dinledi. Çok ciddi adımlar atılması gerekiyor. Hemfikiriz. Kendisi de bu konuda olumlu görüşlerini destek vereceğini tekrar ifade etti. Umuyoruz güzel bir koordinasyonla hem sivil toplum örgütleri hem kamu hem de özel sektörümüzde bu ara dönemdeki kayıpları Haziran'dan sonra telafi edebiliriz. Telafi etmek yönünde de kendimizi odaklıyoruz.
Peki son birkaç dakika içerisinde özellikle sizce şirketlerin iş yapış modeli değişecek ve ihracatın payı biraz azalacak mı 2020'de? Yani sizin de ihracat yaptığınız birçok ülke var ve tabii pazarlarda da kayıplar var. Tabii hangi pazarlarda en sert kayıplar var onu da sorayım ve eklemek istedikleriniz varsa İskender Bey.
En sert kayıp doğrusunu söylemek gerekirse Avrupa'da net bir şekilde gözüküyor. Yani Avrupa'da anında reaksiyon gösteren bir pazar var. Ama şunu unutmamak lazım. Tüketici belki yeni araç alma konusunda çekingen olsa da biz otomotiv yedek parçası yenileme pazarında da aktif olan bir grup olarak bu dönemlerde fırsatlar da bizim için doğuyor. Bu fırsatları iyi değerlendirmek gerekiyor. Yenileme pazarının hızlanacağını öngörüyoruz yeni araç satışlarının düştüğü dönemde. Dolayısıyla Avrupa dahil ana sanayi imalatının düştüğü pazarlarda telafi edilebilecek noktalar var. İhracatın düşmesini açıkçası öngörmüyorum. Eğer bu az önce bahsettiğim ihracat finansmanı, işletme sermayesi ihtiyacı noktasında sanayicilere destek verilirse ben açıkçası hedefleri ihracat manasında revize etme ihtiyacı öngörmüyorum. Nitekim revize bütçemizde biz dışa satışlardan çok içerideki faaliyetleri, yurt içi faaliyetlerindeki daralmayı öngördük. Bunun haricinde evet yeni bir çalışma düzenine uymamız gerekiyor. Sevindirici bir nokta söyleyeyim. Bizim dijital pazarlama platformundaki faaliyetlerimiz arttı. Geçtiğimiz yıllara nazaran ilk çeyrekte ciddi bir hareketlenme görüyoruz. Bu uzaktan çalışma düzeniyle son tüketici de artık dijital platformlardan alış satışa yönelmiş vaziyette. Otomotiv yedek sanayine de bu açıkçası yansıdı. Uzun yıllardır bunun yatırımını yapıyorduk. Şimdi hızlandığını görmek bizi memnun ediyor. Bunun yanı sıra da bizim bütün sektör paydaşlarıyla hem tedarikçilerimizle hem müşterilerimizle yakın irtibat içinde bulunup dijitalleşmeye yaptığımız yatırımların karşılığını almak için burada iyi bir fırsat gözüküyor. Ama söylediğim gibi burada en önemli olan sektörün finansman ihtiyacının karşılanması. Akabinde sanayiciler her zaman olduğu gibi ihracatın en ön sıralarında koşuyor olacaktır otomotiv tedarik sanayi olarak.
Evet. Çok teşekkür ediyorum İskender Bey aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Aktaş Holding İcra Kurulu Başkanı İskender Ulusay'ın görüşlerini aldık ve piyasa hattını burada noktalıyoruz. Hoşçakalın.